Kıymetli gençlerimiz, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizler için 3 tane yamuk sorusu çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. ABCD bir yamuk demiş. DC AB'ye paralel. EF paralel KL demiş. Bakın burada. AE ED'ye eşit verilmiş. BK KC'nin 3 katıymış. Sevgili gençler bakınız. EF 4 ise X nedir diye soruyor. Sevgili gençler, yapacağımız iş şu. D'den EF'ye bir paralel çekmek. Dolayısıyla şu paraleli çektiğimizde bakın şuraya paralel çekelim buraya. Buraya T diyelim. Şunlar birbirine paralel oldu. Orta nokta olduğu için burası 4 ise burası ne olur? 8 olur. Şimdi şu DC'yi şöyle uzatalım bakın sevgili gençler, uzatalım. KC'yi de uzatalım şuradan şöyle sevgili gençler bakın şurada. Şurası burası K ise burası 3K olacak. Dolayısıyla burası A ise X'imiz de sevgili gençler 3A olacak. Buradaki 4A 8 eşit oldu. 4A eşittir 8 ise A eşittir 2 olur. Buradan X eşittir 3A, o da eşittir 3 çarpı 2 6 olup doğru cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. ABC bir yamuk. İşte DC AB'ye paralel vermiş. A açısı 50 derece, B açısı 40 derece. Sevgili gençler, şu bilgiler şurada bakın şeklin üzerinde var zaten. Bakın dikkat ederseniz 50, 40 daha 90. O zaman biz burada bir 90 derece elde etmeye çalışalım. Bakın E'den AD'ye bir paralel çekelim sevgili gençler. Şöyle bir paralel çekelim. Kestiğinde amaç buradaki şu üçü şuraya taşımaktır. Şurasında T diyelim. Şurası şöyle ne oldu sevgili gençler? 6 oldu. Benzer şekilde buraya bir paralel çekelim. Şöyle bir paralel çektik. Buraya da K noktası diyelim. 3'ü de buraya taşımış olduk. Burası da 6 oldu. Amaç buradaki açıyı bakın şurası 50 derece paralellikten dolayı. Paralellikten dolayı şurası da 40 derece olur. Bir üçgenin iki açısının toplamı 90 derece ise üçüncü açı 90 derece olacaktır. Dikkat edin. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay, hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsün yarısına eşittir. Dolayısıyla şunlar muhteşem üçlü dediğimiz üçlüdür. Burası 6, burası 6, burası x. X o zaman sevgili gençler 6 olup doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler. ABC bir yamuk, DC AB'ye birbirine paralel, BHC doğrusal, açıortay, diklik var. AD 8, EC 5 cm ise x nedir diyor. Sevgili gençler bakın buradan buraya bir açıortay dik gelmiş. Dolayısıyla şu açılar birbirine eşittir. Şuraya teta dersem burada teta, burada teta olur. Dolayısıyla 8 buraya taşınmış olur. Şimdi şunu şöyle uzatalım sevgili gençler. Bakın şöyle uzatalım. Şunu da şuradan şöyle uzatalım. Şuraya. Kestiği noktaya P noktası diyelim. Şu açımız sevgili gençler 90 olur. Açıortay dik kesiyorsa sevgili gençler, dik iniyorsa şu uzunluklar birbirine eşit olacak. Dolayısıyla şu uzunlukta komple şöyle bakın. Şu uzunluğumuzda x olacaktır. Burası 8 ise burası x eksi 8 olur. Dikkat edelim, bunlar birbirine paralel. Dolayısıyla şurada bir benzerlik var bakın sevgili gençler. Benzerliğimiz var. X eksi 8 bölü x eşittir 8 5 daha 13 bölü x olur. X'ler birbirine götürür buradan. 8, x eksi 8 eşittir 13 ise sevgili gençler x eşittir 21 olup doğru cevabımız Denizli'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.